Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Lego serisi. Lego Polis serisi. Şimdi çok spoiler vermek istemiyorum ama şöyle bir tane suçlu var. Suçlu var işte. Bunu polisler kovalıyor. İşte böyle başlıyor işte. Ve bölüm bir, bölüm iki ne zaman gelir bilmiyorum. Haydi o zaman başlayalım. Bum. <laughs> Selam ya. Burası da gerçekten çok sıkıcı değil mi? Ha? Ortak, burası gerçekten çok sıkıcı değil mi? Evet ya, aynen bayağı sıkıcı. Böyle kasayı falan koruyoruz yani, bayağı sıkıcı. Evet ya, evet. Bence de bayağı sıkıcı. Ne yapalım sence? Bir şeyler yapalım mı? Bence de ya. Bence de bence de yani. Bir şeyler yapalım. Tamam ya. <laughs> Ben o kasayı çalacağım. <laughs> Arkadan gizlice gireceğim ve kasayı alacağım. <laughs> Hadi bakalım. Başlasın. <laughs> Yani öyle. Gerçekten yani bayağı sıkıcı. Evet evet. Bence de yani bayağı sıkıcı. Bence de. Bayağı sıkıcı değil mi? Evet evet öyle. E ne yapalım kanka? Ne yapalım, ne diyorsun? Hı? Ne yapak? Lan! Lan ne oluyor? Oha! Oha! Kasa çalıyor. Koş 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 abi koş. Oğlum koş oğlum koş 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 koş. Senin bir planın var mı? Benim bir planım yok. Senin var mı? Var. Kaza yapacağız. Bu nasıl plan? Nasıl plan? Hmm. Dede, şey oldu mu? Neyse bırak. Suçluyu yakalamamız lazım. Yeter ama artık. Çok oluyorsun sen. Madem öyle gel bakalım. Tamamdır. Güzel. Okey. Suçluyu yatırdık. Heh? Oo, araba hala gidiyor. Zihnine bağlamış arabayı. Çok kötü. Çıkar kaskı. Çıkar çıkar çıkar. Hemen hemen hemen.
Oğlum bak. Şunu dur dur. Bin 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 motora. Al sana. Al sana. Yapma yapma yapma. Konuş. Tamam dur dur. Dur dur arabayı dur dur. Tamam durduruyorum. Güzel durdurdun. Hadi bakalım. Şimdi güzel. Aha bulduk. Güzel. Şunu ne yapalım, bizim motora bağlayalım şöyle. Hemen şunu alalım şöyle, arabayı bizim motora bağlayalım. Kasayla birlikte gelsin. Şöyle hemen hoppa güzel. Hoppala. Şöyle inelim. Heh. Alo kalk. Kalk kalk. Heh. Gel tutuklayacağım seni. Gel bakalım sen. Sen ne ayaksın ha? Gel bakalım sen kırk mı? Kırk ayak mısın? Gel bakalım gel. Heh. Gel bakalım dövüş istiyorsan gel. Ah, madem öyle gel bakalım. Hadi bakalım. Fu, fu. Ah. Fu, fu, fu. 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 Al sana. Güzel. Okey. Öyle deve. İyi misin? Ay iyiyim iyiyim. İyiyim. Tamamdır. Hatta şunu bir şey bizim karakola götürelim. Uh, bir motora. Bin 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 bin. Arkama bin. Şöyle tamamdır. Heh. Ben de şöyle bineyim. Hadi hadi gidelim o zaman. Tamamdır. Hadi gidelim. Şu arabayı da şuradan bizim ekiplere söyleyelim. Yok etsinler kasayı falan da alsınlar. Tamam. Okey o zaman. Hadi o zaman. Bye. Ben gidiyorum. Sen alırsın suçluyu. Tamam. Şöyle kasklar falan da yerde kaldı ama. Gel. Şerefsiz. Gel. Gel bakalım gel. Gel. Gel bakalım. Bin arkama. Yürü. Yürü.